Şafak Makina bin dokuz yüz elli beş yılından günümüze kadar makine imalat sektöründe hizmet veren bir şirket. Firmamız tüm dünya otomotiv ve traktör ana sanayilerine iki bin beş yüz üzerinde farklı ürün üretmekte. Ayrıca Ar-Ge çalışmaları ile imalat sektörü için tasarladığımız ve ürettiğimiz makinaları yalnızca kendimiz kullanmıyor, dünya piyasasına da Türkiye'de geliştirdiğimiz teknolojiyi sunuyoruz. Bu kadar büyük bir yapıya sahip olmak, teknolojiyi en iyi şekilde kullanarak verimliliği arttırma gereksinimini de beraberinde getiriyor ve bizlere biraz daha fazla iş düşüyor diyebilirim. Geçmiş dönemde sahip olduğumuz teknoloji, yaptığımız işin verimliliği konusunda problemler yaratıyordu. Bu sebeple yönetimimizden aldığımız destekle mevcut sunucu yapımızı güncel teknolojiyle değiştirerek sistem performansı ve felaket senaryolarına dikkate alınması ile iş sürekliliğinin maksimum boyuta taşındığı, izole bir katman içerisinde yedekleme trafiğinin sağlanması ile kullanıcı tarafına ekstra yük getirmeyen bir yedekleme topolojisinin oluşturulması temel hedefiyle projemizi oluşturduk. Depolama snapshot özelliğini kullanmak istediğimizden ayrıca kullandığımız yedekleme yazılımının uygulama ve dosya tabanlı kurtarma özelliklerini de rahatlıkla kullanabileceğimiz klasik mimariden yana karar kıldık. Bunun akabinde fiyat performans kriterlerinde benzer markalar ile karşılaştırdık. H P E'nin bizlere sunmuş olduğu fiyat performans değeri sayesinde tercihimizi gerçekleştirdik. H P E StoreOnce ürününün varlığı bizi H F kırk ve beraberinde StoreOnce ikilisini tercihe yönlendirdi. Başlangıçta yapımız içerisinde S A N Switch kullanmayı düşünmedik. Ancak yedekleme trafiğinin mevcut yapıdan bağımsız olması ve performans gibi kriterler ile S A N mimarisini de projeye dahil ettik. Bunlara ek olarak hibrit bir yapıya sahip olmasına karşın I O değerlerinin yüksek olması ve akıllı bir mimariye sahip olması, tekilleştirme sıkıştırma özelliğini barındırması, depolama ile ilgili işlemlerin vCenter üzerinden yapılabilmesi gibi sebepler ile Nimble konusunda karar kıldık. Projemizi detaylandırmamızın ardından hemen harekete geçtik ve kurulum işlemlerini gerçekleştirdik. Kısa sürede yeni sistemi ayağa kaldırmamızın ardından iş verimliliği konusunda hemen geri dönüşler almaya başladık. Önceden iki saat süren bir yedekleme işlemi bir dakikaya kadar düştü. Kullanıcı tarafında yaşanılan performans şikayetleri yerini memnuniyete bıraktı. iki saatte bir yaşanılan E R P kesinti problemi ortadan kalktı. Yönetim V LAN'ı ile VMware, Tape ünitesi, StoreOnce ve Veeam sunucularının mevcut ağ üzerinde korumalı bir yapı içerisinde barındırması sağlandı. Eski mimaride depolama olan bağımlılığımız yeni yapı ile minimize edildi. Bütün yedekleme trafiği omurga switch'e ulaşmadan S A N switch'ler üzerinden akması sağlanarak mevcut yapıdan yedekleme trafiğinin yükü kaldırıldı. Nimble depolama ürününün snapshot özelliği ile ve Veeam uyumluluğu ile uygulama ve dosya bazlı kurtarma işlemine olanak sağlandı. Bunların yanı sıra yeni sistem altyapımızda kullanılan donanımların çift yedekli olması sağlanarak iş sürekliliği maksimum boyuta taşındı. Eski yapıda E R P üzerindeki bir sorgu otuz beş dakika sürüyorken yeni yapıda aynı sorgunun beş dakika yirmi altı saniye sürdüğü performans testlerinde gözlemlendi. Yeni sistemimiz artık bizlere çok daha fazla güven veriyor diyebilirim.
Eskiden yaşadığımız sorunların hiçbirisiyle boğuşmuyoruz. Bu da bizlere sahip olduğumuz zamanı daha verimli kullanma imkanı sağlıyor. İş sürekliliği ve departmanlarımızın sahip olduğu işlem performansı kat ve kat arttı. Ayrıca yeni sistemimize aylık ödemeler şeklinde çok avantajlı bir finansman desteğiyle sahip olduk. Kesinlikle H P E'nin sunduğu finansman desteğinden benzer firmaların da istifade etmelerini isterim. Fiyat performans olarak projeyi değerlendirdiğimde gerek firma yönetimi ve çalışanlarını gerekse sistem yönetimi açısından beni son derece memnun eden bir sonuç ile karşılaştığımı söyleyebilirim. Benzer projelerde görev alan B T yöneticilerine vereceğim en önemli öneri güçlü bir marka ile çalışmaları olacaktır. Sadece ürün satan değil, katma değer üreten bir marka ve iş ortağı ile ilerlemelerini tavsiye ediyorum. Bizlere bu projede destek olan H P E ailesine, ürünlerin temini ve kurulumu sırasında yanımızda olan Asır Dijital Bilgi Sistemleri ve TekData ekibine teşekkür ederim.
Asır Dijital Bilgi Sistemleri yirmi beş yıl aşkın tecrübesiyle özel ve resmi kurumların iletişim ve bilgisayar teknolojilerini en iyi ve en uygun şekilde kullanmaları için proje yapmak, geliştirmek, uygulamak ve yönetmek devamlılığı sağlamak amacıyla hizmet veriyor. Şafak Makina ile gerçekleştirdiğimiz proje kapsamında önce verimliliğe odaklandık diyebilirim. Geçmişte kullanılan sistemlerin hantallığı firmanın verimli çalışmasını ve iş sürekliliğini fazlasıyla etkiliyordu. Bu bağlamda firmanın ve ağ sunucu performansı, yedekleme sıklığı, yedekleme ve kurtarma performansını geliştirmek temel hedefimiz oldu. Bu alanlarda gelişen teknoloji ürünlerinin en yenilerini kullanılarak iş sürekliliğini maksimum boyuta taşımayı amaçladık. Gerçekleştirdiğimiz fizibilite çalışmasının ardından Şafak Makina yetkilileriyle birlikte altyapıda H P Nimble Storage, yedekleme için StoreOnce, S A N Switch, D L üç yüz seksen sunucular, backup için ise H P Tape ünitesi kullanmaya karar verdik. Kurulum öncesinde her detay topolojiye aktarıldı. Nasıl bir süreç izleyeceğimiz, hangi aşamada hangi ürünü, hangi seçenekler ve opsiyonlar ile devreye alacağımızı yaptığımız toplantılarda kararlaştırdık. Eski yapıdan yeni yapıya geçişin kademeli olması ve en küçük bir kesintinin söz konusu olmaması planlandı. Böyle bir proje içerisinde Asır Dijital Bilgi Sistemleri olarak yer aldığımız için sevinçliyiz. Şafak Makina gibi Türkiye içerisinde yerli üretim yapan firmaların teknolojiyi kullanarak kendilerini geliştirdiği ve rekabetçi piyasalarda rakiplerine göre bir adım önde olduğunu görmek bizleri mutlu ediyor.
Son zamanlarda en çok konuştuğumuz konuların başında dijital transformasyon yani dönüşüm gelmektedir. Dijital dönüşüm her boyuttaki şirketlerin hayata geçirmesi gereken en büyük adımlardan biri haline gelmiştir. Dijital dönüşüm her şirket için farklı görüneceğinden herkes için geçerli olan bir tanımı kesin olarak belirtmek zor olabilir. Bununla birlikte dijital dönüşümü teknolojinin bir işletmenin tüm alanlarına entegre edilmesi olarak tanımlayabiliriz. Dijital dönüşüm ve anlamlı veri geleceğe hazır olmak isteyen her şirketin odağında olması gereken önemli bir konudur. Asır Bilgisayar Sistemleri bu dönüşümü tüm paydaşlarında uygulayan ve bunu tüm müşterilerine sunan Türkiye'nin en büyük sistem entegratörlerinden biri olarak bilinmektedir.
Bu dönüşüm yolculuğunda Asır Dijital Bilgi Sistemleri Anonim Şirketi olarak yeni yüzümüzle hizmet vermeye devam edeceğiz.